Gönül isterdi ki taraftarlarımız orada olsun. Bakın ben hep şunu söylüyorum. Spor kardeşlik ve barıştır. Hani her iki taraflı karşılıklı olayların olmaması gerekir. Yani bence keşke biz onlar gelsin biz gülle karşılayalım. Biz oraya gidelim onlar da güllerle bizi karşılasın. Ya spor kardeşlik ve barıştır. Gerçekten bu olayların olmasını istemiyoruz. Bizim taraftarımız bizim en büyük gücümüz. Deplasmanlarda bizi yalnız bırakmıyorlar, iç sahada yalnız bırakmıyorlar. Ya biz bu gücü her zaman arkamızda hissediyoruz. Tabii ki Erzurum'da da yanımızda olsalardı çok mutlu olurduk açıkçası. Bize daha bir destek olurlardı ama yapacak bir şey yok. Biz yine de onlar için çıkacağız, onlar için mücadele edeceğiz ama tabii ki deplasman yasağı gibi kavramların artık futbolumuzda yeri olmaması lazım diye düşünüyorum. Olayların yeri olmaması gerekiyor. İnşallah bu tip olaylar, bu tip yasaklar kalkar, bir daha da olmaz. Eskiden bundan 30-40 yıl önce insanlar rakip takım taraftarları bir arada maçı seyrederdi stadyumda. Yani ayrıma da olmazdı. Tribünde birlikte seyrederlerdi. İnşallah öyle günler olur diye düşünüyorum yani. Yani az önce de söylediğim gibi yani spor spordur. Kardeşlik ve barıştır. Yani bunun dışına çıkmamak lazım. Kim olursa olsun ben hani tasrif etmem açıkçası. Çünkü üzülen insanlar oluyor, canı yanan insanlar oluyor. İnsanlar futbolla, sporla mutlu oluyor ve bunun dışına çıkıldığı zaman insanlar üzülüyor, acı çekiyor. Bence hiç bunlara gerek yok. Herkesi aklı salim tarafa davet ediyorum açıkçası bu konuda.